Ya neredeyse 30 yaşına geldim, hiç mi güvenmiyorsunuz bana ya?
Ya kızım, baban araştırdı, sordu, soruşturdu. Yarın 5 yıldızlı otele gidiyoruz.
Çok kalabalık kızım orası, adam dolu böyle.
Ya bana ne kalabalığından, ben seminere gidiyorum ya.
Tabii canım, o kadar adam olunca kesin kaçak et keserler.
Anne bana ne kaçak etten? Ay ben sizle gitmekten uyuzum.
Kızım fena mı? Ne güzel arabayla gidiyorsun işte.
Ay fena. İlkokul çocuğu muyum ben ya? Velilerimle okul şeysine gidiyorum.
Müjde, bana bağırarak konuşma.
Anne sabah sabah zorlama beni lütfen.
Ya sakin ol kızım, sen gözünü yoldan ayırma Allah aşkına ya. Yola bak.
İster azarlarım, ister azarlamam. Sen mi beni doğurdun, ben mi seni doğurdum?
İyi anneciğim, bağırsan bağırmaya deme. Hatta gel seminerde de bağır biraz, orada rezil et beni, ne dersin?
Ay bana ne gerek var canım?
Kızım yoldan ayırma gözünü ya.
Sen ne yapıp edip kendini rezil etmesini bilirsin zaten.
Anne!
Ya kızım Allah aşkına yola bak ya. Yoldan gözünü ayırma ya.
Beni sinir etmek için konuşuyor, özellikle yapıyor. Söyle söyle hadi biraz daha söyle.
Söylesem ne olacak? Söylesem beni dinliyor musun? Milletin çocukları annelerini dinliyor.
Ay milletin çocukları, milletin çocukları. Ben sana diyor muyum milletin anası diye? Ha? Diyor muyum ben sana milletin anası?
Bak saçını yolacağım senin.
Allah ölüyorduk be. Bıktım ulan. Bıktım sizden be. Bıktım sizden de kavganızdan da bıktım.
Kafama vur, saçımı çek. Ondan sonra Müjde salak oldu, aptal oldu.
Sen görüyorsun. Benimle nasıl konuştuğunu görüyorsun.
Bıktım ya. Bıktım, bıktım. İtilip kakılmaktan bıktım.
Allah! Allah! Kız git. Allah!
Bir şey kızım. Kalk be. Kalk yardım et ya.
Allah'ım. Sen de mi itip kakıyorsun beni?